Merhabalar arkadaşlar, bir trigonometri denklem sorusuyla karşınızdayım. Haydi başlayalım. Denklemenin kökleri x1 ve x2'dir. Bu denklemin kökleri arasında ilişkisi olduğuna göre n kaçtır diyor. Arkadaşlar n buna mı eşitmiş? Biz bunu nasıl buluruz? Normalde x1 artı x2'nin karesi nedir arkadaşlar? X1'in karesi artı, önce kareleri yazdım. Bir de birinci ile ikincinin çarpımının iki katıdır. Normalde budur değil mi? Bize sadece şurayı istiyor. Yani bu kısım fazlalık değil mi? Yani biz bundan ne çıkarırsak eksi 2 tane x1 çarpı x2 çıkarırsak neye eşit olur? Gördüğünüz gibi x1'in karesi ve x2'nin karesine eşit olur değil mi? Güzel. Buradan bu denklemi, bu formülü unutmayalım. Sınavlarda gene karşımıza çıkabilir. Pratik bilgi olarak aklımızda kalsın. Biz neyi bulacağız? Yani bu da neye mi eşitmiş? Neye eşitmiş? Arkadaşlar biz kökler toplamıyla kökler çarpımını bulursak sonuç çıkar yani. Hadi bulalım. Şuraya yazayım. X1 artı x2 ile x1 çarpı x2. Arkadaşlar bizim ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemli bir yazımız olsun. Bunun katsayıları da harfli olarak verilmiş. Bunu nasıl buluyorduk? Kökler toplamı ne? Eksi b bölü a. Kökler çarpımı ne? C bölü a. Arkadaşlar kökler toplamındaki önündeki eksiği unutmuyoruz. Hadi götürüp yerine yazalım. X1 ve x2'nin karesi, toplamının karesi. Toplamları ne? X1 artı x2. Hadi onu da şuraya bir yazalım. X1 artı x2'nin toplamı ne? Eksi b bölü a değil mi? Önce bir eksimizi yazalım. Şuradaki ilk eksimizi. Sonra b'ye geldik. B ne arkadaşlar? Burası ax kare artı bx artı c eşittir 0. Önündeki işaretiyle birlikte alıyoruz. Önündeki işaret eksi. Eksi kök 6 çarpı kosinüs alfa. Bölü a'nın işareti pozitif ve katsayısı ne arkadaşlar? Gizli bir birden 1 yapıyor. Eksileri çarptık, ne oldu? Kök 6 çarpı kosinüs alfa yaptı. Kökler çarpımını da bulalım. Kökler çarpımı da arkadaşlar c bölü a değil mi? C'si ne bunun? Eksi 3 çarpı Sinüs kare alfa. Bölüsü ne arkadaşlar? A'sı da ne? Yine 1. Buradan da eksi 3 tane sinüs kare alfa geliyor. Artık yapacağımız tek şey götürüp denklemi yerine yazmak. Şöyle gelelim şuraya yazalım. Kökler toplamının karesi. Kök altının karesi ne yapar? 6 yapar. Kosinüsün karesi ne yapar? Kos kare alfa yapar. Devam ediyorum. Eksi 2 eksi 2 x1 çarpı x2. Yani kökler çarpımı da ne? Şu mu arkadaşlar? Eksi 3 tane sinüs kare alfa. Bu da neye eşitmiş? Neye eşitmiş? Eksiler çarpılır mı? Ne olur? 6 tane kosinüs kare alfa artı 2 kere 3'ten 6 tane sinüs kare alfa neye mi eşitmiş? 6 parantezini alalım. Kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfa eşittir. Neymiş? Arkadaşlar bir bilgi daha. Sinüs kare ile kosinüs kare alfanın toplamı da 1'e eşittir. 6 çarpı 1'den de n'mizi buradan 6 buluyoruz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Bu formülü unutmuyoruz. Bir de kosinüs ve sinüsün kosinüs kare ve sinüs karenin toplamının da 1'e eşit olduğunu unutmuyoruz. Şöyle bir formülleri akılda tutmak adına güzel bir soru arkadaşlar. Diğer çözüm videolarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu eğer beğendiyseniz bir beğen tuşuna basarsanız ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.